Gidin halledin. Dönün mesleğe. Rıza olsa o da böyle isterdi.
Her işiniz böyle mi sizin? Çok yorucu, çok stresli.
Bizim hayatımız böyle. Alıştık artık.
Gereği düşünüldü.
Arkadaşlar, kaybımız büyük. Rıza babanız olmadan bu ekip için hayat aynı hayat olmayacak. Ama ortada bir mesele var. Büyük, kirli bir oyun var. Bunu çözmek ve bitirmek de hepimizin Rıza'ya borcudur. Ekip yeniden göreve başlıyor.
Bu kesin Sadullah'ın peşine düştü.
Bir yerde de yakalandı herhalde.
Öyle bir ölüp gideceksin ki kardeşinin ölümü gibi aylarca konuşulacak.
Çok uğraştılar ama az kaldı.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Mutluluktan haber derdi taşı.